Merhaba arkadaşlar, yeni videoda karşınızda. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum. Şimdi çekeceğim videolarımı. Artık sürekli haftada üç kere video çekeceğim arkadaşlar. Bir haftada üç video. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, videoları beğenin ve özellikle abone ile like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu bayağı kişi izlesin. Ne olur izlesinler. Şimdi başlıyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar bu oyun bölümlü oyun. Ve biz bu bölümleri bitirene bitirene böyle seviye atlıyoruz arkadaşlar. Sonra yukarıdaki tarafı açıyoruz galiba. Arkadaşlar tam bilime göre burada kavga ediyoruz galiba bazı kişilerle. Allah yumrukla dalıyor. Allah bismillah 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 diyor. Adama tekmeyi koydum mu uçuyor zaten. Arkadaşlar burada galiba adamdan para aldık galiba. Evet. Bu adama yardım ediyoruz. Evet. Dedi ne olur bana yardım et dedi. Abi dedi böyle dedi. Sonra ben ona yardım ettim ve verdim. Arkadaşlar artık bu oyunu hep oynayacağız sizlerle. Bir de tamam tamam anladık. Bir de arkadaşlar bu videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun. Videolarımı burada mafya babası galiba. Diyor böyle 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 bir tane adam dayak yiyor. Ben de o mafya babalarındayım galiba. Hop, böyle koşalım birazcık. Çık lan. Ben mafya babasıyım diyor. İyi, gel buraya. Diyor buradaki buradaki şuradaki. Sonra burada iki tane adam varmış. Aa bak şu bir tanesini döveceğiz. İki tane adam varmış. Bunları döveceğiz. Burada şimdi kavga ediyoruz diye bir tane adam var. Şikayet edebilir bizi. Dikkat edelim. Görünmeden. Arkadaşlar burada hapishane var ama gözükmüyor. Hapishane gözükmüyor. Bakın arkadaşlar. Hapishane var doğrusu. Şimdi girdim hapishaneme ve arkadaşlar gelecek bölümlerden. Arkadaşlar bıçak çıktı oley be. Arkadaşlar şimdi çıkalım buradan. Arkadaşlar bıçağımızı takalım. Sonra silahlar verecekler bize. Yok. Galiba parayla alıyoruz silahları. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar parayla alıyoruz silahları. Şimdi burada ne var? Oo, start diyoruz. İnşallah hapishane kıyafeti çıkabilir. Mermi çıktı, mermiye ihtiyacımız yok. Aha, hop, kağıt. Ne verdi? Bir şey anlamadım ben bunu. Bakayım buralara. Buralardan çıkıyoruz arkadaşlar. No. Sonra şuraya girelim. Aa, para kazandırıyor. Yok. Para kaydettiriyor. Yumruklarımızı sağlaştırdık arkadaşlar. Ve şimdi bakıyoruz. Oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar burasını hiç sevmiyorum işte. Arkadaşlar yetmiş dakikamız var. Yoksa o çok iyi. Çok iyi. Çok, çok kötü bu.
Arkadaşlar çok sıkıntılı. Yes be, yaptım. Arkadaşlar bunu da yaptık mı tamamdır, kapı açıldı. Şimdi ilerleyebiliriz. Ve buraya bakalım diyor. Önce sonra çıkalım mı? Sonra nereye ha? Sonra buraya mı? Sonra yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Acelemiz yok abicim. Acelemiz yok. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Oo. Oo. Oha. Arkadaşlar. Hop arkadaşlar. Geber bakayım dostum. Arkadaşlar. Çok iyi bu oyun. Ve şimdi kapıyı iyi girdik. Burası biraz sıkıntılıymış. Evet arkadaşlar, dışarı çıkmayı başardık. Para kazandık. Oo, çok para kazandık. Arkadaşlar bayağı para kazandık. Şimdi silah alma parası galiba. Evet arkadaşlar, galiba silah alıyoruz. Kesin silahlı kalıyoruz. Hayır ya. Şapka nedir ya? Niye giymiyoruz? Giysene. Galiba gücü verdi bize. E biz buna bastık az önce. Niye bastıysam ya. Arkadaşlar galiba bizi trollüyorlar. Ama boş verin, devam edelim. Biz ilk burayı yapacağız. Sonraki videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Allah, burası biraz sıkıntılı. Hadi koş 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 koş. Gel bakalım dostum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet arkadaşlar, ilk polisi öldürdüğümüze göre buradan buna geçiyoruz. Ovala. Ovala. İki tane yapmamız gerekiyor. İki tane şey değil yani. Arkadaşlar siz anladınız. Hop. Geldi ve kazandık. Arkadaşlar yetmiş beşinci dakika, bu çok iyi benim için. Şimdi ne var? O anahtar. Anahtarı kazandık. Güzel. Şimdi o burası biraz sıkıntılı değil. Aç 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 aç. Aç aç. Aç. Heh. Arkadaşlar bilgisayara mahvedeceğiz. Şimdi tamam, efsane oldu arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Bunları kapattık arkadaşlar. Çünkü burada da bir arkadaşlar bu video bayağı uzun sürecek gibi geliyor. Ama ben videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Haftada üç kere şey yapacağız. Haftada üç kere video çekmek için için haftada üç kere video çekmek için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar işlerim oluyor bazen de. Arkadaşlarımın yanına gidiyorum, gidiyorum. Onlarla biraz takılıyorum arkadaşlar. Size, sizin de takıldığınız bir yer var ama şimdi Açıl. Gel bakalım aslan parçası. Geber, geber, geber. Geberdi arkadaşlar. Arkadaşlar ne bulduk söyleyeceğim mi? Söyleyeyim. Silah buldum arkadaşlar ama ben onu arkadan halledeceğim. Ölmesi gerekmiyor mu? Oha arkadaşlar ölmüyorlar. Geberin lan. Koş. Şimdi şuradaki anahtarı aldık. Arkadaşlar şuraya gidelim. Kapıyı açalım. Bakalım burada ne var. Açıldı kapı. Şimdi dolabı açma zamanı. Oha. Dolabı iyi, harita buldu. Arkadaşlar oynuyoruz da sıkıntı değil. Arkadaşlar çok iyi bir şey geldi. Şimdi boş verin diyorum. Evet arkadaşlar. Bu video bitti. Son bu galiba. Evet. Bu sonsa şey yaparız. Sonra. Gel bakalım konuşalım. Gerek yok. Koşun koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, bu adamla konuşuyoruz. Diyor merkezi hallettim, tamamdır. En sonunda galiba serbest uygulamasını verecekler galiba. Serbest kalacağız. Burada galiba kavga edeceğiz. Yüzde yüz. Bomba at diyor arkadaş. Attım. Ne oldu şimdi? Şimdi geri koş diyor. Çık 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 çık. Bu kapıdan gir diyor arkadaşlar. Kapıdan girdik içeriye ve böyle bir şey bitiyor. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar bakalım videomuzu sonlandıralım mı diye. Videomuzu sonlandıracaksak. Evet arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum şimdilik de. Yarın illa yarın yarın sınavlarım var benim. Yarın video çekemem. Öbür günde öbür cuma gününe kadar video çekmeyeceğim. Çünkü sınavlarım olacak benim. Arkadaşlar pazartesi benden nasıl diyeyim yorum atın bana. Yani sınavım iyi geçsin diye arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.